Hava çok sıcak ve çay harareti alır. O yüzden çay içiyoruz. Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceren. Bugün daha önce vintage ürünleri paylaştığım videoyu izlediyseniz eğer, orada bahsetmiştim. Zamanla da pek çok lamba topladım. Bu videoda da sizlere bu lambalarımı göstermek istiyorum. Umarım siz de benim kadar keyif alıyorsunuzdur değişik lambalardan. Eğer öyleyse bu videonun sizin için de keyifli olacağını düşünüyorum. O zaman hazırsanız göstermeye başlıyorum. Hangisinden başlasam diye düşünüyorum. İlk göstereceğim lamba şu çok klasik beş masa lambası. Bu farklı zamanlarda, farklı yerlerde çeşitli versiyonlarını kolaylıkla bulabileceğiniz bir lamba. Bu sanırım ilk aldığım lambalardan biri. Bunu ben mutfakta kullanıyorum. Mutfak tezgahında masa lambası olmasını çok seviyorum. Size de önereceğim şeylerden biri. Çok tatlı bulduğum bir lamba. Zamansız, çok basic bir lamba. Seviyorum. İkinci lambamız form olarak ilk gösterdiğim lambayı andıran, yatak başında kullandığımız bir lamba. Rengini, ahşap detaylarını, kablosunu, böyle sıkma yerlerini, vidalarını çok sevdiğim tatlı bir lamba. Bunu Goodwill'de bulmuştum. Çok severek böyle getirmiştim hemen eve. Çok severek de kullanıyorum. Şimdi göstereceğim lambanın orijinalini ben bu eve ilk taşındığımız zamanlarda görüp çok beğenmiştim. Japon bir marka sanırım. Tasarım güzel bir lamba. Sonra bir gün böyle Goodwill'de gezinirken bir baktım onun böyle modelinin aynısı. Tabii ki orijinal değildir. Zaten belli de oluyor aslında orijinal olmadığını çok rahat anlayabilirsiniz. Goodwill'de gördüm ve böyle henüz her yerde olan bir lamba olmadığı için almak istedim. Şöyle tatlı bir lamba. Sadece şu, şunun şurada görünmemesini tercih ederdim. Şunun belki biraz daha uzun olmasını. Ama yine de hala tatlı bulduğum biri kendisi. Şimdi sıradaki lambanın gövdesini ve şapkasını ayrı zamanlarda ayrı yerlerden almıştım. Şöyle göstereyim. Bazen acaba çok mu büyük, çok mu yer kaplıyor diye böyle evden çıkarsam mı diye düşünüyorum. Ama ilginç bir şekilde kendisinden vazgeçemiyorum.
Zarafetiyle beni kendine bağlayan bir ürün. Büyük de olsa çok seviyorum. Ve bir süre daha evimizde yer kaplamaya devam edecek gibi gözüküyor. Ve şu böyle açmak için şuradaki küçük zinciri çekme detayını da çok seviyorum. Çok zarif buluyorum. Vintage ürünler topladığım videoyu izlediyseniz bu lambayı zaten oradan biliyorsunuzdur. Dünyanın neresine gidersem gideyim benimle gelsin istediğim bir lamba. Bulursanız böyle bir şey sakın kaçırmayın. Çok güzel. Bir diğer ürünümüz bu pirinç. İnanılmaz özgün lamba. Gerçekten sizce de bu bir sanat eseri değil de ne? Bana baktığımda ne hatırlatıyor biliyor musunuz? Böyle sanki yıllarca bir çalışma masasında durmuş, oradaki yazılan mektuplara, belki kitaplara eşlik etmiş. Çok özel bir lamba olduğunu düşünüyorum. Çok da anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz zaten bence. Kendi anlatıyor kendini, güzelliğini, zarafetini. Bu da hep böyle evimde dursun isteyeceğim bir başka ürün. Çok güzelsin. İzlemeye böyle bayılıyorum. Çok güzel bir lamba bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu lambanın ağırlığını anlatamam size. Gümüş bir lamba. Şöyle bronz altmışlardan ya da yetmişlerden kaldığını düşünüyorum internette yaptığım araştırmalar sonucunda. Yani inanılmaz bir. Şimdilik yatak başında duruyor ama henüz kendisine hak ettiği böyle o uygun yeri bulabildiğimi düşünmüyorum ama halledeceğiz. Anlatmaya gerçekten gerek yok. Görüyorsunuz. Geldik en sonuncu lambamıza. Böyle zarif, zamansız, her dönem zarafetiyle olduğu yerde bütün gözleri üzerine toplayacak Fransa'da üretilmiş bir lamba. Altı pirinç. Asla elimde tutamıyorum. Şimdi buraya koyacağım. Çok ağır çünkü. Yani inanılmaz biri. Yollarımız kesiştiği için onunla çok mutluyum. Gerçekten benim bir şey söylememe gerek yok bence. Her biri, özellikle şu son üç lamba o kadar güzeller ki hani kendi kendilerini anlatıyorlar zaten. Sen sus ve yorum yapma. Bizi sadece koy. Biz orada bütün enerjimizle, bütün güzelliğimizle var oluruz diyorlar bence.
Böyle şanslıyım. Lamba konusunda şanslıyım. Vintage ürünler konusunda şanslıyım. Karşıma bence güzel ürünler çıkıyor hep. Umarım sizin için de keyifli bir video olmuştur. Biraz kısa bir video olduğunu zannediyorum, tahmin ediyorum. Çünkü dediğim gibi yani hani kendilerini anlatan ürünler, benim çok da bir şey söylememe yer bırakmayan ürünler. Benim lambalarım bunlardı. Bunlar arasında sizin favorileriniz oldu mu, sevdikleriniz? Benimle yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ayrıca sizin halihazırda bulduğunuz lambalar varsa onları da görmek beni çok mutlu eder. Lütfen benimle paylaşın. Beni böyle biliyorsunuz ki artık çok heyecanlandıran, iştahımı kabartan konular bunlar. Lambalar önemli. Yani yaşam alanımızın enerjisini çok rahat değiştirebilecek objeler. O yüzden lambaları seviyorum, önemsiyorum. Sanırım bugün söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda en kısa sürede görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Yeniden görüşene dek hoşça kalın.